Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hızlıca bir tane kutu açılımı yapacağız. Önce çekelim. Daha önce bu kadar futbolcu kartı açmıştık. Hepsini de birlikte açmıştık. Eğer o videoyu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Şey yapacağım. Şimdi iki tane kart açacağız. Bir tane Manchester, yani ikisi de Manchester City ve ikisi de Milan, yani iki tane Milan'dan, iki tane Manchester'dan, iki tane de bilmediğim başka takımdan çıkacak. İlkini açıyorum arkadaşlar. Bu arada bu bir arka ekran değil, bu bir halı. Halı çekiyorum ben. Stones, Tomori, Longstaff. Evet. İkincisi de aynısıdır. Bu arada Uzun Video kanalında yayında. Aynısı değil. İlk defa aynısı değil. Walker, Leo ve Guamers. Bu arada Rafael Leo. Rafael Leo pahalıymış ha. Guamers'te. Neyse, herkese bay bay.